İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere GeoGebra uygulamasının tanıtımını yapacağım. GeoGebra uygulamamızı açıyoruz. Burada karşımıza ilk olarak GeoGebra'da standart bir şekilde gelen grafik çizme perspektifi görünüyor. Burada farklı perspektiflerimiz de var. İşimize hangisi yarıyorsa, hangisini kullanmamız gerekiyorsa o perspektife geçiş yapabiliyoruz. Mesela geometri perspektifini seçtiğimizde X Y eksenimiz ve arkadaki grid bölüm kayboluyor. Sadece düz bir bölüm karşımıza çıkıyor. İstersek mouse'da sağ tık yaparak bu eksenleri ve arkadaki o grid bölümü tekrardan getirebiliyoruz. Yine başka, başka perspektiflerimizden üç D grafik perspektifi var. Hesap çizelgesi var. Olasılık var. Hesap çizelgesi perspektifinde de Excel görünümüne benzer bir görünüm karşımıza çıkıyor. Yine yan tarafında X Y koordinat sistemimiz gözüküyor. Burada altta gördüğünüz gibi bir takım sayılar ve semboller var. Klavyeden girebileceğiniz sayılar, harfler bulunmasına rağmen bazı matematiksel işlemlerde kullanacağımız materyaller bulunuyor burada. Yani klavyede giremeyeceğimiz şeyler de bulunuyor. Mesela sembollere geldiğimizde birçok matematiksel sembol var burada ve bunların çoğunu klavyede giremiyoruz. GeoGebra matematiksel işlemlerde bu tür bir sıkıntı oluşmasın diye bunları önceden düşünerek buraya eklemiş. Yine aynı klavyemize benzer Q klavyemiz de var. Fonksiyonlarda kullanabileceğimiz sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, logaritma gibi araçlar da burada bulunuyor. Bunun dışında diğer bir perspektifimiz, kullanabileceğiniz bir perspektif, üç D grafik perspektifi. Burada X Y koordinat sistemimiz X Y Z koordinat sistemi olarak görünüyor. üç boyutlu materyal hazırlayabileceğiniz bir ortam. Yukarıda da zaten bunun için nasıl üç boyutlu bir materyal hazırlayacaksanız onun için gerekli araçlar bulunuyor. Bu görünüme has bir şeyler de var. Yani buradaki iki yüzeyi kesiştir ve piramit, prizma gibi üç boyutlu çokgenlerin bulunduğu alanlar buraya özgü geliyor. Yine burada gördüğümüz bu özellik de üç D'ye özgü geliyor. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için grafik çizme bölümüne tekrardan geçtiğimizde gördüğünüz gibi yukarıdaki araç ve gereçler de değişim gösteriyor. Yani bu perspektifte mesela ne demiştik? Buraya grid ekleyebiliriz ya da X, Y, Z eksenini farklı yapabilirsiniz. Ama burada yukarıdaki araç ve gereçler değişim göstermez. Bu yüzden işlemlerimizi yaparken ilgili olan perspektifi, yani işimize hangisi geliyorsa o perspektife geçiş yapmamız bizler için çok daha iyi olur. Burada da B C S kas bölümü var. Daha çok matematiksel olarak formüllerimizi yazabileceğimiz, formüller üzerinden işlemler yapmamızı sağlayan bir bölüm. Yukarıda da zaten ona uygun olan mesela türev alma ya da diğerleri, bu tür eklentiler bulunuyor. Arayüzümüz bu şekilde. Araç gereçlerle neler yapılabilir? Bunları ileriki zamanlarda uygulamalar üzerinden sizlere göstermek istiyoruz. Bu derslik sadece GeoGebra uygulamasındaki bölümü tanıyabilmemiz, aşina olabilmemiz amacıyla çektiğimiz bir video. Bu videomuzu da burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.